Arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte hazır çiğ köfte deniyoruz. Şimdi durun, şunu şuraya sabitleyelim. Biz şöyle yan duralım. Evet, hazır çiğ köfte gördüğünüz gibi. Ben normalde fazla hazır çiğ köfte hemen normal giderim şeyden alırım, ben normal bildiğiniz çiğ köfteciden alırım arkadaşlar. Ne bileyim, bana öyle daha güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada ben tabletten çektiğim için kendime bakıyorum. Kameraya bakınca da size bakıyormuş gibi oluyorum arkadaşlar. Ama mesela şu an kameranın o şey küçük yuvarlak yerine bakıyorum. Ama ekrana baktığımda sanki başka bir yere bakıyormuş gibi geliyor. Mesela şu şekilde. Neyse arkadaşlar. Hadi açalım. Ben normalde hep gider çiğ köfteciden alırım. Hiç arkadaşlar uğraşmam yani gidip. Yani hiç şeyden almam yani marketten. Arada o da yani 2 kere falan aldım ben marketten. Evet. Ama bence kendiniz yaptırdığınızda daha iyi oluyor ya da kendiniz yaptığınızda. Çünkü bunun içinde marul falan olmuyor yani. Şu an sosunu koltuğa dökersem annem de beni dökebilir. Evet, ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açtım. Durun siz şöyle görün. Heh, böyle daha iyi oldu. Böyle bir şey. Bence hem küçük biraz da. Bilmiyorum. İlk önce sade deneyeyim. İyi. Yani maruldur. Çikolata içinde olan şeyleri sevmeyen insanlar mesela sade alabilir yani burada. Şu an sosuna bandırdım böyle. Çok güzel arkadaşlar. Mesela benim kuzenim hazır alıyor hep. Çünkü sevmiyor arkadaşlar şeyi. Maruldur, nar ekşisidir falan. Turşu falan sevmiyor benim kuzenim. Oy, çok bandırdım.
Acılara yürüyor, korkmuyorum. Arkadaşlar bu arada ben Alfa'yı hiç sevmiyorum. Ama arkadaşlar ben Ali Sürücü'yü daha çok seviyorum bence. Ya Alfa ayı falan filan diyor. Allah'ım çok sinir oldum. Tövbe yarabbim tövbe. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Çok güzel. Yani denemenizi tavsiye ederim. Ben bunu kendim koyuyordum marulunu falan. Ama şu an çok üşendim. Hem de marul yoktu. Nar ekşim de çok az kalmıştı. Onu da akşama yemekte kullanacak annem. O yüzden de kullanmadım. <coughs> Arkadaşlar bayramda video çekemeyebilirim. O yüzden şimdiden bayramınız kutlu olsun. Ay ben bu videoyu bu arada oruç olanlar izlemez. Ben bu videoyu normalde yarın paylaşmam gerekiyor. Çünkü bugün iki tane video paylaştım. Öbür türlü arkadaşlar paylaşacak başka video bulamıyorum. Yani günde bir tane video paylaşsam yetiyor zaten. Arkadaşlar bir de benim öbür hesabım var. Öbür hesabımın adı bir dakika.